Da böyledir yani.
Evet, sünnet tabirinde bir sorun var mı?
Var. Tabirin kendisinde sorun var.
Bunu açabilir miyiz biraz?
Aslında Kur'an'ın kullandığı ifadeyle, Kur'an'ın kullandığı ifadeyle nebevi örneklik.
Evet. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Yani usvetül hasene.
Üsvetün hasenetün. Evet. Esasında Kur'an'ın kullandığı tabir bu. Yani belki bunun yerine sünnet tabirinin kullanılmasındaki o e, süreci Kur'ani hayattaki sünnet tasavvurumuz makalesinde iki buçuk sayfayı sırf bu tabirin başından geçen kazaya ayırdım. Yani bu tabir hangi aşamalarda nasıl dönüştü dönüştü geldi. Biz daha önce burada bunu konuştuk.
Evet.
Kur'an'da on dört kez sünnet, iki kez de sünen, yani on altı kez geçen bir kelime. Fakat bu kelimenin hiçbir tanesi, bu on altı kullanımın hiçbiri Allah Resulüne atfedilerek kullanılmıyor. Kullanımların çoğu Rabbimize atfedilerek kullanılıyor ve Rabbimize atfedildiğinde sünnetullah şeklinde. Allah'ın sünneti ve Allah'ın sünnetinin değişmezliği ve bozulmazlığını ifade eden ayetler. Peki e, bu Arap dilindeki kullanımı açısından Allah Resulü döneminde, vahyin iniş döneminde kullanılmış olabilir mi? Bu esasında Peygamberimizin dilinde de biz bu kullanımı nebevi örnekliğe has bir kullanım olarak görmüyoruz. Mesela Allah Resulü'nün dilinde bu kullanım nötr, müsbet ve menfi sünnet. Olumsuz sünnet, olumlu sünnet. Men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha. Kim güzel bir uygulama, güzel bir gelenek, güzel bir adet koyarsa onun ecrini, onu yapanlar, kıyamete kadar yapanların ecrini alır. Allah onu koyana da verir, onlarınkinden eksiltmeksizin. Tersi de geçerli ama. Burada önemli olan şey bunun Kur'ani bir kullanım değil, örfi bir kullanım olduğunun altı çizilmeli. Bu çok önemli. Yani bu meseleyi eğer sünnet kavramı çerçevesinde tartışıyorsak, örfi olarak tartışıyoruz demektir. Bu çok önemli. Bir şeyi, bir de şunun altını çizmek isterim tekrar. Bir kavram Kur'an'da geçtiği halde Kur'an'ın o kavramı hiç o anlamda kullanmadığı biline biline, o anlama hasredilmiş geleneksel bir müdahale yapılmışsa oraya bir mim koymalı.
Neden? Ne ihtiyaç duyulmuş da, ne eksik görülmüş de kim neyi tamamlamış? Veya kim hangi operasyonu planlamış? Veya bunun altında kim neyi kotarmak istiyor? Bakınız bu tüm kavramsal kopuşlarda önemli. Kavramsal kopuşlarda. Aynı şeyi mucize için söylüyorum. Kim Kur'an'da yüzlerce geçen ayeti beğenmemiş de bir kez dahi geçmeyen mucizeyi ayetin yerine ikame etmiş? Neden? Niye ihtiyaç duymuş? Yani ayetle karşılanamayan şey neydi ki mucize gibi bir ikame kavramı Kur'an'da hiç geçmediği halde dinin merkezine aldı koydu? Bu çok önemli bir sorudur. Mim koymak lazım. Bu çok önemlidir bakınız. Bu tip kavramsal dönüşümlere mim koymak lazım. Öbür taraftan Kur'an'da geçtiği her yerde olumsuz geçen şefaat kavramı. Hiç olumlu geçtiği yer yok. yirmi beş kez geçer, yirmi üçünde doğrudan olumsuzdur, ikisinde dolaylı. Zaten bir tanesinde Zümer suresi kırk dördüncü ayet, yani şefaat sadece Allah'a aittir der ve keser koparır. Yani bu bir torpil, torpilden bahsediyor. Ahirette Allah'tan başka torpil geçecek kimse yok. Bunu söylüyor. Müşriklerin inancı. Bu nasıl olmuş da tepe taklak edilmiş? Anlatabiliyor muyum? Nasıl olmuş da torpil bu dinin içine gelmiş, kurulmuş ve torpil dinin bir parçası olmuş? Hak etmeyi dinin temeline yetişti, yerleştiren bir Kur'an orada dura dura nasıl olmuş da efendim birilerine torpil yetkisi tanınmış? Anlatabiliyor muyum? Ve bunları sormak lazım. Hele hele kavramsal kopuşları ciddi manada sormak. Oraya bir mim koymak lazım. Yani Kur'an kullanmıyor. Kur'an'da geçiyor bu kavram. Ama Kur'an'ın Kur'an'ın hiç kullanmadığı bir anlamda bakıyorsunuz dinin temeline gelmiş oturmuş. Bu ihtiyaç nereden duyuldu? Kim yaptı? Hangi maksatla yaptı? Bunun dibini araştırmak lazım. Oraya kesinlikle bir mim koymak lazım. Bu anlamda diyorum efendim, yani kısaca söyleyecek olursak e, kopuş Allah Resulü ile Kur'an'ın arasındaki kopuş olmasaydı sünneti Kur'an'a şerik koşamazdık. Anlatabiliyor muyum? Ne yapardık? Tıpkı mübarek annemiz Ayşe'nin dediği gibi onun ahlakı Kur'an'dı derdik. Buna da razı olurduk. Sünnet aslında Allah Resulü'nün Kur'an'ı hayatına koymasıdır derdik.
Siz Kur'an'ı bir, bir yerden kelamı verin, öbür yerden insan olarak çıksın adına Muhammed deyin. Bir yerden insanı verin, öbür yerden çıksın adına Kur'an deyin derdik. Anlatabiliyor muyum? Bunu derdik. Ama şunu asla demezdik. İki tane asıl var dinde. Bir Kur'an var, bir de sünnet. Bu kopuştur işte. Bu kopuş bize öyle mal oldu ki biz bu kopuş sonucunda Allah Resulü'nü de Allah'a paralel ilan ettik. Evet, tabii, tabii. Yani siz sadece Kur'an'a şerik olarak ortak koşmuyorsunuz sünneti. Aynı zamanda Resulullah'a da Allah'a şerik koşuyorsunuz. Yani mantıki olarak da zaten zihni olarak da oraya geliyor. E onu görmüyor muyuz? Eşittir Allah deyiverdi gitti. Zaten aslında bunu diliyle söylemese de zihniyeti o. Ya ağzından kaçırmış. Hele ki kaçırmış da millet öğrendi. Biz bunu biliyoruz. Dolayısıyla işte o problem o. O zaman ne, ne oluyor biliyor musunuz? Şu anda Hristiyanlıkta peygamberlik makamı boş. Münhal. Niye? Zira peygamberlerini Tanrı makamına atadılar. Peygamberlik makamı boş kaldı. Eğer siz bir peygambere tanrılık yakıştırırsanız peygambersiz kalırsınız. Bilmem anlatabildim mi?
Hocam
Peygambersiz kalırsınız. Evet. Eğer siz birileri sevgili peygamberimize uçtu kaçtı hikayesi üzerinden Hazreti İsa'ya nazire olarak onu buharlaştırmaya ve efendim onu ışınlamaya kalkarsa sadece peygambersiz kalmakla kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Allah'a olan imanını da zedeler, yaralar. Anlatabiliyor muyum? Neyi örnek alacak? Neyi örnek alacak? Buharlaşmış veya ışınlanmış bir peygamber örnek alınamayacağına göre. Örnek alınacağın izlenmesi için yerde iz bırakması gerektiği, yerde, yerde iz bırakması için de yerde yürümesi gerektiğini biliyoruz. Sen yerde yürümesine razı değilsin peygamberin. Nasıl izleyeceksin? Çünkü derdi yok. İzlemek gibi bir derdi yok aslında. Anlatabiliyor muyum? Allah Resulü'nü yüceltirmiş gibi yapıp aslında kendini yüceltiyor. Kendi egosunu yüceltiyor. Başka bir şey değil.